24 artı 36 60. Burası da 60. O zaman B açısı da 60. Eşkenar üçgen. Şurası 36. C açısı 36. 180'den 36'yı çıkartınca 144. Burası da 72 olduğuna göre buraya da 72 kalır. 144'ten 72'yi çıkartınca 72. D açısıyla B açısı birbirine eşit olduğu için şu DC ile BC eşit, kenar uzunlukları eşit. ABC eşkenar üçgendi. O zaman şuralar da şöyle eşit. ACD 24 derece. 180'den 24'ü çıkartırsak 156. 156 DC ile AC birbirine eşit olduğuna göre DC ile AC birbirine eşit olduğuna göre şu A açısı da D açısı da 78. X o zaman 18.